Teşekkürler Hazreti Yunus. Bize sabrın aceleden daha güçlü olduğunu öğrettiğin için. İnsan bir işten kaçtığında kaderinden de kaçamayacağını seninle anladık. Teşekkürler Hazreti Yunus. Karanlıkların içinden bile dua ile yol açılabileceğini gösterdiğin için. En derin gecelerde bile bir kulun tövbesinin göğe yükseldiğini senden öğrendik. Teşekkürler Hazreti Yunus. Umudun denizin ortasında bile bitmediğini öğrettiğin için. Bir kul Rabbine döndüğü sürece hiçbir kapının tamamen kapanmadığını seninle bildik. Teşekkürler Hazreti Yunus. Hatayı fark etmenin ve geri dönmenin kaybetmek değil, asıl kazanmak olduğunu bizlere gösterdiğin için. Nereden düşersek oradan kalkmayı senden öğrendik. Teşekkürler Hazreti Yunus. Kalpten edilen bir tek “Lâ ilâhe illâ ente, subhâneke innî kuntu mine'z-zâlimîn” sözünün en büyük fırtınaları bile dindirebileceğini öğrettiğin için. Çaresizlik ile dua arasında ince bir sır olduğunu seninle anladık. Teşekkürler Hazreti Yunus.